Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. <clears throat> Yeni server açacağız. Bakın bir yerde doğduk. Hmm. İlk olarak tahta kazalım. Doğru. Arkadaşlar. Kazalım. İlk bölüm sıkılabilirsiniz. <clears throat> Çünkü ilk bölüm böyle gelişme çağları falan filan öyle. <clears throat> Böyle gelişeceğim, tahta falan kazacağım falan işte öyle geçeceği için ilk bölüm düştüm. Bakalım etrafa. Burası güzel alan yapmak için de hayvan yok. Burası kıtlık çekiyor. Hayvan yok. Var. Biraz var. Çoğalsınlar biraz, çiftleşsinler. Bakalım. Options. Nerede bu? Hmm. Arkadaşlar bu şeyde yani bu şeyde derken bu seride konuk olacak. Yani on bölüm çektiysek altısında konuk olacak. Yani size de bunu söyleyeyim. Az bayağı bir kastım. Video karanlık çıkabilir. O yüzden aa kömür buldum. Arkadaşlar video karanlık çıkmasın. O yüzden şöyle tak yapalım.
Oho, kömür bitmedi bir türlü. Hı. Dur sonra geçelim. Bütün hepsini böyle güzel güzel kazacağım. Bir anda içine gireceğim. Bakın beş kömürümüz var. Kaç kömür olacak bakın. beş kömürümüz var. Oh. yirmi ikiye çıktı. on yedi tane kömür. Evet. Gidelim buradan. Bu. Belki evimi yerin altında yaparım. Değişik bir şey ama yaparım. Güvenemiyorum yani. Ne yaptın şu ana kadar? Sen şey tamam. Kılıç yapacağız. Daha yapacağız. Kılıç. Şuna da bir yapalım. Tamam oldu şimdi bütün hepsi değil mi? Balta da var. Bu da var. Bu da var. Aynen. Yanında bu gelsin. Şimdi bizim işte düştüğümüz yere tükürem ya. Dü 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 dü. Evet. Dü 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 dü. Bakın işte tavuk kurbanlık. Üç koyun gerek bana yani boşuna hayvan katletmeyeceğim. Çiftleşsinler, üç koyun gerek. Kardeş. Bakın işte tekte alırız bu babaya. Şurada bir tane koyun var. Başka da zaten şey yok. Ama bu şey nerede? Evet işte burada. Ee, burada evimi yapmam ya. Burada cidden hayvan sıkıntısı var ve birinci bölümde demir bulduk. Ne ne ne. Bir tane, bir iki tane.
Bir tane değil lan, bayağı bir. Beş tane falan. Altı tane falan çıkar. Tahminim yedi. Saymadım ve dokuz çıktı. Bakalım şuralara, burası bereketli. Şurada demir mi var? Şurada. Şunlar olsam ya. Dur bir şey yapayım. Yok adam. Boş. Şunu şuradan alalım ve gidelim buradan. Ne ne ne. Ne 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 ne. Aynen abi, buradan gideceğim. Burada çok büyük bir hayvan sıkıntısı var yani. Ve benim baltam da şansımıza sayıda. Gel burada benim nerede? Ok S. Denede, denede. Evet. Açlıktan koşamıyoruz. O derece açız. O ne biçim bir cümle oldu. Burası bereketli gibi gözüküyor. Bu orada bir kum var, acaba neden? Tavuk. Açlıktan gebereceğim ya. Lan keşke tam indiğimde. Hello hello. Ha, ikinci kat. Hello. Hello tavuk. Buralar bereketli herhalde biraz. Da burada tek tavuk var. Şu ana kadar hiç inek öldürmedim. Normal. Ne ne ne. Ne ne ne.
Evet, buralar bereketli kardeş. Domuz yuvası. Crafting table'ın al işte, iki crafting table'ımız var. Boşuna. Ben şunu yapalım da şuna da bir yapalım da şuradan da şöyle de oradan uçarlarsa giderlerse. İşte bu yemeği burada pişirirlerse tamam, hadi çabuk pişir. İnek. Ne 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 burası bereketli, ben buraya ev yaparım. Tamam, hemen yerini dur. Boşuna gitmesin. Ben şunu pişir. Bir tane yiyeyim artık. Canım dolsun kardeş. Kafamıza balta kırıldı. Git hadi piş be piş. Hadi bir tane demir pişir be. Hadi ya, bir demir lütfen, hayır. Ah be, ikinciyi pişiremem. Lan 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 lan. Hayvan. Şuradaki de arkadan saldıracak bana. Direkt alsın. Çok çirkin. Aa, köylü zombi. Buralarda bir köy var mı acaba? Çürük etle besleneyim ben o zaman. Zombiler çıktı dışarıda, çürük et zaman. Çürük etle besleneyim. Arkadaşlar zombi köyler falan yoktu. Şöyle uyuyayım, bir daha kalkmayayım. Oh be. Hayvan gibi şey. Sıkıntı yok, etrafta canavar yok. Creeper falan orada var. Creeper amcamız var. Bak ben de söyleyeyim. Bak oğlum, oradan artistlik yapma lan. Oo.
Ne ne ne? Git. Creeper ben orada fark etmedim. Kılıcım nerede? Kılıcım. Lan oğlum. Kaçıncı lan? Kaç tane creeper var? Ee, burası creeper alanıymış. Benim haberim yok. Kaçıncı creeper? Kardeş iki kere creeperlar beni knockout etti zaten. Sinir oldum. Eşyalarımızı alalım. Burada gerekli eşyalarımız. O kömür var lan. Oha. Buralar değerli eşyalar. Buradan toprak alalım. Evimizi toprakla yapalım ya. Hmm. Çık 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 çık. Tamam. Bedava eşyalar da kazandım. Ay. Creeper'ları artık hiç sevmeyeceğim. Etrafta Creeper yok. Bir chest yapalım yoksa biz ölürüz ya. Chest yapalım bir chest. Oo, on dört dakika olmuş. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Paylaşmayı özellikle unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.